Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan Canım Kitaplığım adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz hazırlık sorularını cevaplandırmayla başlayalım. Sınıfa getirdiğiniz kitabı arkadaşlarınıza tanıtınız. Getirdiğiniz kitaba göre bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Kitabınızı tanıtırken aşağıdaki soruları cevaplayabilirsiniz. Kitabın ismi nedir? Kitabın yazarı kimdir? Kitap ne zaman basılmıştır? Elinizdeki kitap kaçıncı baskıdır? Kitap hangi yayın evinde basılmıştır? Kitap kaç sayfadır? Kitabın türü nedir? Kitabın konusu nedir? Kitap hakkında arkadaşlarınıza vereceğiniz tavsiyeler nelerdir? Arkadaşlar bu soruların cevabını vererek e, sınıfınıza getireceğiniz kitabı tanıtabilirsiniz. Sizce iyi bir kitap hangi özelliklere sahip olmalıdır? Kitap kapağındaki görseller canlı, ilgi çekici ve içeriğiyle uyumlu olmalıdır. Kitap kapağı ve sayfaları dayanıklı, kaliteli kağıttan olmalıdır. Kitaptaki harfler gözü yormayacak bir fontta ve uygun büyüklükte olmalıdır. Satır aralıkları uygun boşluklara sahip olmalıdır. Anlatımı açık ve sade olmalıdır. Yazım ve imla hataları bulunmamalıdır. Hitap ettiği yaş grubuna uygun bir anlatıma sahip olmalıdır. Dilimize karşılığı bulunan yabancı sözcükler kullanılmalıdır. Argo sözcükler barındırmamalıdır. Sevgili öğrencilerimiz, Canım Kitaplığım adlı metni e, sayfa yirmi altı ve yirmi yediyi açarak okuyabilirsiniz. Dilerseniz biz etkinlik sorularımızı cevaplandırmaya başlayalım. Aşağıdaki bulmacayı metinde geçen kelimelerden hareketli, hareketle örnekteki gibi doldurunuz. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş ve altıyı bu şekilde doldurmanız gerekiyor. Soruların cevapları ise şu şekilde olacak. Yığma işine konu olmak ve yığma işi yapılmak, çok sayıda birikmek ve toplanmak, yığılmak anlamında, acayip, tuhaf, garip anlamında, yetkin olma durumu, olgunluk, kemal, mükemmeliyet, yetkinlik anlamında, eğlence, canlılık, coşku, cümbüş anlamında, övünç, iftihar, kıvanç anlamında, samimi, yürekten, içten anlamında. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız. Kitapların yazara kazandırdıkları nelerdir? Örneklerle anlatınız. Yazar daha anlayışlı, daha içten, daha bir seven ve sevilen biri olmuştur. Yazar kitapta nasıl bir gariplik fark etmiştir? Yabancı ve uygun olmayan bir kitap görmüştür. Yazar ağabeyini neden gücenmiştir açıklayınız. Yazara uygun olmayan bir kitabı yazara armağan ettiği için. Metnin konusu ve ana fikri nedir? Metnin konusu kitaba duyulan sevgi ve kitap sevgisidir. Ana fikri okumak için bize uygun kitapları seçme konusuna önem vermeliyiz. Doğru kitap seçimi niçin önemlidir? Örneklerle açıklayınız. Bazı kitaplar her yaş grubuna uygun olmaz. Bu tür kitaplar küçük yaştaki çocukların psikolojilerini bozabilir. Kötü örnek olabilir. Mesela içerisinde korku ögelerinin olduğu bir kitap on altı yaş on altı çocuklarının psikolojisi için uygun bir seçim değildir.
Okuyucu için en doğru kitapların seçilebilmesi amacıyla neler yapılabilir? Kitapların yazarları ya da yayın evleri aynı televizyonlarda olduğu gibi akıllı işaretlerle kitabın içeriği hakkında bilgi verebilir. İmkan varsa o kitabı okuyan kişilere danışmak da çözüm olabilir. Üçüncü etkinliğimiz aşağıdaki görseli inceleyiniz. Görselin sizde uyandırdığı duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Kitap okuyan kişilerin hayal güçleri, düşünceleri daha renklidir. Dördüncü etkinlik, kitapların dünyasında yaşamak konulu bilgilendirici bir metin yazınız. Metninize içeriğine uygun bir başlık koymayı unutmayınız. Arkadaşlar şöyle bir e, metin yazabiliriz. Kitaplar klasik tabirle insanların en yakın arkadaşlarıdır. Pek çok insan bu cümleyi düşünmeden kursa da aslında gerçekten öyledir. Hangi arkadaş yedi gün yirmi dört saat yanımızda olabilir? Ama kitaplar olur. Hangi arkadaş canımız sıkıldığında yanı başımızda hazır durumdadır? Kitaplar haricinde. Kitapların dünyasında yaşamak insanın hiçbir zaman yalnız kalmamasını ve her daim yeni dostlar edinmesini sağlar. Her yeni kitap yeni bir arkadaştır. Farklı her bir kitaptan alınacak dersler, öğrenilecek şeyler vardır. Kitaplar insanlar için iyi birer arkadaş olmalarının yanında bilgi deposudur ve insanların hayal gücünü geliştirir. Kitaplardan elde edilecek bilgileri başka hiçbir yerde bulmak mümkün değildir. Ayrıca her birisi yeni bir dünyaya açılan kapı konumunda olan kitaplar sayesinde insanın hayal dünyası ve düşünce ufku genişler. Zihni gelişir. Hayata farklı pencerelerden de bakabilmeyi öğrenir. Kitapların dünyasında yaşamak insana empati yapmayı öğretir. Okuduğu kitaptaki kahramanların yerine kendisini koyan insanın bu sayede empati yeteneği gelişir. Belki de hayatı boyunca hiç olamayacağı yerlere hayal dünyasına gitmeyi sağlar kitaplar. Oraları hayal dünyasında da olsa gezmeye ve düşünmeye yardımcı olur. Beşinci etkinliğimiz aşağıdaki grafikte bir kitaplıkta kitap sayıları ve kitap türleri gösterilmiştir. Bu grafikten hareketle graf, e, grafiğin altındaki cümlelerde yer alan boşlukları doldurunuz. Kitaplıkta en fazla hikaye türünde kitap vardır. En az kitap sayısı şiir ve makale türlerindedir. Şiir ve anı türlerindeki kitap sayıları toplamı şiir ve masal türündeki kitap sayısına eşittir. Şiir ve makale türlerinin kitap sayıları arasındaki benzerlik anı ve masal türleri arasında da görülmektedir. Bana göre bir kütüphanede bu kitap türlerinin en fazla makale bulunmaktadır. Altıncı etkinlik. Dize başlarındaki harflerden hareketle aşağıya kitap sevgisi temalı akrostiş bir şiir yazınız. Canlanır hayallerim, açınca kapağını nasıl canlanmasın, ışık saçar harflerin, maceradan maceraya. Koşarken sayfalarında içim sevgi, umut dolar, takılmam karanlığa, aşarım engelleri, parıldarım ışık gibi. Yedinci etkinliğimiz, okuma kültürü tema kapağında yer alan özdeyişlerden birini seçiniz. Bu özdeyiş sizde uyandırdığı duygu ve düşüncelerinizi anlatacağınız bilgilendirici bir metin yazınız. Arkadaşlar şöyle örnek bir metin yazabiliriz.
Bir toplumun gelişmesi için gerekli olan en önemli konulardan biri eğitimdir. Günümüzde eğitime önem vermiş tüm toplumların teknolojide ve bilimde ileride olduklarını görüyoruz. Toplumun büyük çoğunluğu eğitimsiz olan ülkelerin ise çağa ayak uydurmadıklarını, her alanda geri kaldıklarını ve gelişemediklerini görebiliriz. Kurtuluş Savaşı'nda halkımız büyük bir kahramanlık örneği göstererek zafer kazanmıştır. Fakat savaşın kazanılması bir ülkenin var olabilmesi için yeterli gelmez. Savaştan çıkmış, perişan bir halde olan bir ülkenin kısa sürede ayağa kalkıp gelişebilmesi için eğitilmesi gerekmektedir. Ancak bu şekilde ne yaptığını bilen, akılcı adımlar atabilen, gelişime ayak uydurabilen insanlara sahip olunabilir. Ancak bu şekilde insanlar özgürce varlıklarını devam ettirebilir. Bunu bilen Atatürk eğitim alanında devrimler gerçekleştirerek nitelikli insanlar yetiştirebilmemizi sağlamıştır. Böylece iş gücümüz artmış, bilim ve teknolojide geride kalmamız sağlanmıştır. Kısa sürede ülkemiz modern toplumlar seviyesine çıkabilmiştir. Fakat bu süreçte toplumdaki bazı cahil ve bağnaz topluluklar bu devrimlere, yeniliklere, eğitime karşı çıkmış, hatta engellemeye çalışmışlardır. Atatürk'ün cahilliğe karşı vermiş olduğu mücadele günümüzde de devam etmektedir. Atatürk'ün en büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır sözünün ne kadar doğru olduğunu günümüzde de görebiliyoruz. Cehaletle olan savaşımız, bu konuda verdiğimiz mücadele ülkemizin ilerlemesine engel olmaktadır. Ülkemizi savaş alanında sadece cesaretimizle koruyamayız. Cehaleti sona erdirecek akılcı adımlar atıp ülkemizin gelişmesini engelleyen tüm etkenleri bertaraf ederek diğer ülkelere muhtaç kalmadan bilimde, fende, teknolojide ülkemizi geliştirip yükselterek ülkemize tam koruma sağlayabiliriz. Bu süreçteki en önemli savaşın cephanede olan değil, cehalete karşı olan savaş olduğunu asla unutmamalıyız. Gelecek dersi hazırlık bölümü, kütüphanede uyulması gereken kurallarla ilgili bir araştırma yapınız. Kütüphane kuralları. Kütüphane içerisindeki tüm hareketlere dikkat edilmeli, ölçülü hareketlerde bulunmalıdır. Kütüphanede yüksek sesle konuşulmamalıdır. Sorulması gereken bir şey varsa ise sorulacak kişinin yanına giderek fısıltı seviyesinde sorulmalı ve cevap da aynı şekilde verilmelidir. Kütüphanedeki masalar genellikle pek çok kişi tarafından ortak kullanıldığından sarsılmamalı ve aynı anda o masada çalışan ya da kitap okuyan kişiler dikkati bozulmamalıdır. Kütüphanedeki bütün kitapların herkesin ortak malı olduğu unutulmamalı. Kitaplar azami ölçüde dikkatli kullanılmalı ve e, kitaplara zarar verilmemelidir. Kütüphanedeki masa ve sandalyeler başta olmak üzere bütün araç gerecin herkesin ortak değeri olduğu bilinerek hareket edilmeli ve kütüphanedeki malzemeler dikkatli kullanılmalıdır. Kütüphanede yiyecek ve içecek tüketilmemelidir. Kütüphanede başkalarının rahatsız olacağı kokulu şeyler bulundurulmamalıdır. Kütüphanede kulaklık da olsa asla müzik dinlenilmemelidir. Kütüphane temiz kullanılmalıdır. Kütüphanede sıra var ise sessizce beklemeye gayret gösterilmelidir. Kütüphanede kullanılan ve terk edilecek olan masa ve sandalye temiz şekilde yeniden kullanıma hazır halde bırakılmalıdır.
Kütüphaneden emanet kitap alındığında kaydı yaptırılmalı. Okunarak verilen süre içerisinde ilgili kitap zarar görmemiş şekilde geri getirilmelidir. Kütüphaneler herkesin ortak kullanımına açık alanlardır. Kütüphaneleri kullanan kişilerin ortak amacı kitaplarla haşır neşir olarak bilgiye ulaşmaktır. Bu durum hiçbir zaman akıldan çıkarılmamalı, kütüphanede olduğu unutulmamalıdır. Temel düzeyde kişi kendisinin rahatsız olacağı davranışlarda bulunmamalıdır. Kütüphaneyi amacı doğrultusunda kullandıktan sonra bulmak isteyeceğimiz şekilde bırakılmalıdır. Evet sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı sınıftaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Evvel cevap nokta com web sitemizi ziyaret ederseniz bizi sevindirirsiniz. Derslerinizde ve hayatınızda başarılar dilerim. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar.